Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte oyunumuza kaldığımız yerden ne oluyor amına koyayım. Devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Güzel bir şekilde ilerliyorduk. Çıkmıştık enteresan yerlerden. Böyle pompalıya da bir keskin nişancı dürbünümüzü takalım, çok güzel. Arka sokaklar eli gibi. Mükemmel. Böyle ilerleyelim yavaştan. Evet, orada düşmanlar var. Bu bölüm enteresan bir bölüm olacak. Çünkü uzaylılarla kapışmaya başladık yani. Uduna kodumun uzaylılarıyla. Oo, pompalı buna çok iyi işliyor bunları. Pompalı bunlara çok iyi işliyor. Ve patlıyorlar bunlar öldüğünde. Ben böyle hatırlamıyordum bu oyunu ya. Ha, remastered herhalde ondandır amına koyayım. Pompalıya da 8x'imizi taktık, çok güzel oldu. 10x'miş. Daha güzel. Hatırlarsanız en son bu lanet olası yerin içindeydik biz. Buradan aşağı doğru iniyorduk. Anan. Anan. Oğlum sen hayır. Bana ne saldırıyor ya? Ha, bu patladı. Abi ben bununla kapışamam herhalde. Dur şunları öldüreyim. Ananın. Yavaş yavaş sonlara geliyoruz sanırım ya. Yani güzel ilerliyor serimiz, ben beğeniyorum. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? He? Çocuk adam.
Allah'tan çok artistik yapamıyorlar bu pompalı elimdeyken. Şuraya gideceğiz. Ya moruk bir şeyler dönüyor ama. Haydi.
Efendim ben Nomad. Deniz piyadelerini buldum.
Sağ kalan var mı evlat?
Yok.
Olumsuz efendim. Hepsi ölmüş.
Lanet olsun. O dağda iki takım askerim öldü.
Allah rahmet eylesin.
Pekala, seni oradan çıkarmalıyız. Kürenin kenarına doğru yola çık. Sana bir araç ayarlayacağım.
Tamam. Ben uğraşırım zaten uzaylılarla. Sen bırak baba.
Bu da ne?
Ana enteresan insanlar. Aha biri yardıma geldi. Bu kimdir lo?
Arkanı kolluyorum Nomad.
Aa Prophet geldi.
Hadi şu pisliklere kendi ilaçlarından verelim.
Hadi verelim.
Benimle misin evlat?
Evet.
Sana orada ne oldu Prophet? Hepimiz öldün sandık.
Ne zamandan beri öyle kolay ölür oldum lan?
Lan mı? Amına koyarım seni. Neyse. Evet Prophet evet.
Dikkat et, daha fazla düşman geliyor.
Bana ne amına koyayım? Kapış işte, uzaylı silahın var. Lavuk ben mi kapışayım bir de? Allah Allah.
Dik dur evlat.
Oğlum ben çok umurumda değilsin.
Az siktir, daha bir sürü var.
Ula ben Maraz Ali'nin torunuyum.
Hadi Nomad, hakla şunları.
Haklıyorum lan. Dur fantazi yapmayın. Oğlum. Ne oluyor amına koyayım ya?
Giysim arızalandı. Vücut ısım hızla düşüyor. Hemen buradan çıkmazsam donarak öleceğim.
Gel oğlum çıkalım.
Birinin silahını aldım. Al şunu.
Sen bu şeyi nasıl çalıştırabildin?
Sırası değil. Yeniden toplanıp geri gitmeliyiz.
Ver bakayım.
Senin durumunu düzeltmeden olmaz.
Donmaya başladım.
Oğlum bu ne la böyle?
Bir ısı kaynağına ihtiyacım var. Siper alacağım. Giysim çok fazla dayanmayacak.
Dayan Prophet, bizi buradan çıkaracağım.
Sen siper abi, ben seni koruyacağım şimdi. Allah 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 Allah. Oğlum bundan sonra ben de uzaylıyım lan.
İyi misin çocuğum?
Orospu çocukları geldikçe geliyorlar.
Isındı ısındı, çok ısındı. Allah amına koyayım ya. Aha mermi. Gel.
Aa, fazla dayanamayacağım.
Tamam koş oğlum o zaman. Aa sen de taşak mı geçiyorsun? Haydi çocuğum.
İşte orada. Giysimin gücü hızla düşüyor.
Heh aynen, ısın bakalım burada.
Nomad koru beni. Güç yenilemesi yapmalıyım.
Tamam çocuğum. Nasıl koruyayım ben seni? Hadi yaptın güç yenilemeni, yürü siktir ol gidelim.
Orada. Siper alıyorum. Arkamı kolla.
Sen siper al, ben arkanı kollayacağım senin.
Şunları benden uzak tut.
Tamam çocuğum benim, sen siper al. Konuşma. Göremiyorum zaten, zor görüyorum amına koyayım ya. Hah şimdi görüyorum. Tamam biri gitti. Oğlum Prophet karizmasın ha. Neyse. Prophet yürü gidelim biz başka yerde ısınır ısı. Yürü Prophet yürü.
Giysinin gücü bitiyor. Koru beni Nomad. Giysim donmaya başladı. Bir siper bulmalıyız.
Gel şurada donma o zaman. Ananı sikeyim senin de bırakmadım peşimi.
Uzak tut onları Nomad.
Dur birini yok ediyorum, uzak tutacağım şimdi. Biri daha var ama.
Tamam gidelim.
Hadi gidelim. Kaç gitmeyelim. Dur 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 bekle bekle. Tamam şimdi gidelim.
Köprü! Köprüden karşıya geçmeliyiz.
Geçeriz koçum. Ne amına koyayım ya. Orangutan gibi yemin ediyorum bunlar.
Donmaya başladım. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var.
Amma çıt kırılımsın sen de ha. Al ısı kaynağı buldum sana.
İşte orada. Giysimin gücü hızla düşüyor.
Al ısın o zaman.
Ahmet, giysimin gücü hızla düşüyor.
Tamam.
Orospu çocuğu. Şuna bak.
Vay be.
Geliyorlar. Gidelim.
Ananın amı.
Kıpırda. Ahmet, hadi yürü.
Koş çocuğum koş.
Donmaya başladım. Bir ısı kaynağına ihtiyacım var.
Bu ne burada? Yürü tamam, donmuyorum, bir şey olmuyor, hadi koş. Köprüye geldik zaten, bitecek şimdi burada.
Kaldır kıçını Nomad. Şu köprüyü geç.
Onu da götüreceğim yanımda, bekle bekle, onu da götür. Heh. Reis ben geçsem yetiyor mu?
Güç kaybediyorum.
Neyse geliyorum.
Siper almamız gerek.
Tamam. Tamam hadi bakalım gidiyoruz.
Asker bu tarafa!
Evet asker. Oh dondum, götüm dondu ya.
Ekip Raptor siz misiniz?
Biz bilmiyoruz biz.
Geriye kalanlar diyelim.
Biz geriye kalanlar diyelim.
Binbaşı geleceğinizi söylemişti. Vay be, oradan çıkamayacaksınız sandık.
Tamam. Rahat olsun.
İçeride bizimkilerden birini buldunuz mu?
O şeyin içi eksi 200 derece.
Siz kim?
Her şey gebermiş. Yani insan olan her şey.
Ne buldunuz içeride? O şeyler de ne öyle?
Bir bilsem komutanınız nerede?
Vay amına koyayım. Bunlar acaba tek atıyor mu?
Başçavuş Keegan orada içeride.
Idaho Merkez. Ben Başçavuş Keegan. İşgale uğradık. Acil tahliyeye ihtiyacımız var.
Buna bir şey takılıyor mu?
Burası tam bir keşmekeş başçavuş.
Ananın amı.
Çok fazla düşman var.
Lazer takılıyor.
Alınmayı bekleyen yaralılar var. Vadinin altındaki tahliye merkezine gidin.
Anlaşıldı binbaşı.
Oğlum hiçbir şeyin üstüne çıkamıyor muyum ben? Ha şu adamın yanına gideceğiz.
Sizi gördüğüme sevindim beyler. Görünen o ki yardım gelmiyor. Buz bizi vurduğunda şu süper teknolojik zırh işimize yarayabilir. Adamları vadinin aşağısındaki tahliye merkezine götürme emri aldım. Orayı tamamen boşaltın.
Efendim yeni düşman kuvvetleri geliyor.
Mevzileri tutun!
Göz teması sağladık.
Bunlar ne sikim yaratıklar böyle?
Şu ibneyi ben bir öldüreyim bir dakika.
Yakın itleri. Ateş açın.
Şunu bir deneyeceğim çünkü üzerinde. Nerede oğlum bunlar? Amına koyayım. İyi koyduk ha.
Siktir, yine geliyorlar.
Hani neredeler?
Geldikçe geliyorlar.
Yok ya, bize gelmiyorlar. Bakıp çıkacaklar. Oyunum kastı, oyunum kastı, oyunum kastı. Oyunum kastı.
Püskürtün şunları. Dikkat edin. Yine geliyorlar.
Ulan artık uzaylı da dövmedi demezsiniz.
Dikkat edin, onlardan daha bir sürü var.
Mermi ver.
Pekala, hemen vadiden aşağı iniyoruz. Hadi gidelim, yürüyün, yürüyün.
Hadi go go, yürüyün yürüyün.
Ahmet, buraya gel. Buradan çıkıyoruz.
Buradayım zaten.
Pekala, gidelim.
Hadi go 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 go.
Dikkat edin.
Gençler. Şimdi bunlar durmayacak tabii. Biz bu serimizi burada bitirelim. Daha fazla böyle video istiyorsanız like